Aslında yaptığımız iş çok önemli ve özel bir şey. Çünkü kilo düşüyorsunuz. Hayatınız değişiyor. Vücudunuz, beden tipiniz ve her şeyden önce psikolojiniz değişiyor. Bu işi bitiriyorsunuz. 7 öğün yiyerek, işte düzenli su içerek mesela 30 kilo, 40 kilo bitiriyorsunuz. Sonra 6-7 ay garanti veriyorum kilo almıyorsunuz. Ama sonra kafanıza bir şey geliyor, bir şey düşüyor sanki. Yeniden o eski kilo alma adetleri nelerse onlara başlıyorsunuz. Ben herkese kilo düşürtebilirim. Ben herkese kilo aldırtmayabilirim. Ama kilonuzu almamak için şu son dönemdeki, yani son listeleri, kilo kontrol adı altında olan listeleri çok daha iyi uyguladığınızda bunları almayacağınıza çok çok daha eminim. Ondan sonra ve shaker. Ondan sonra bunları çok daha iyi uyguladığınızda bunları verim alacaksınız. Ama siz şöyle birdenbire diyet bittiğinde zannediyoruz ki her şeyi yerim, her şeyi tüketirim. Ya zaten ben en son listelere geldiğinde serbestleri bile veriyorum. Serbestlerde istediğimiz gibi yapıp da sonrakilerde devam ederseniz, tamam mı? Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ama bilmiyorum. Ya bu arada yani kilo düşürebiliyorum ama aldırmamak da sizin elinizde bir parça. Arkamdan konuşmuyorum öyle kilo verdikten sonra alıyoruz diye. Ayıp ediyorsunuz.